Salı günü yani yarın koleksiyon çekimini yapacağız. Çarşamba günü de Nisanur Kayseri'nin ikinci mağazasının resmi kurdale kesimini yapacağız gönül dostlarım. O yüzden Kayserili bütün gönül dostlarımı sizi bekliyorum. Çarşamba günü saat 2'de muhteşem bir açılış var. Çıkın çıkın gelin gönül dostlarım, onu da belirteyim buradan. Dolu dolu bir 3 günüm var canlar. Aslında dolu dolu bir 3 ayım var diyeyim. Biliyorsunuz Ümre öncesi açılışlarım oldu. Ümre'ye gittim, Ümre'den geldim. Açılışlar oldu, koleksiyon hazırlığı, şimdiki çekimler, döneceğiz, yıl sonu toplantısı, yeni açılışlar. Dediğim gibi aralığın 15'ine kadar böyle koşturuyoruz. Habire koşturuyoruz. Rabbim bu kadar verdiğimiz bu koşturmayı, bu tatlı telaşları bereketli eylesin İnşallah hepimize, bütün meslektaşlarıma can.